Muhabbet Sofrası'na hoş geldiniz. Kırım Haber Ajansı YouTube kanalında Muhabbet Sofrası programında bugün değerli bir konuğumuz var. Şair, yazar Abdurrahim Zararsız. Abdurrahim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Burada bulunmaktan çok mutluyum. Siz nasılsınız hocam inşallah?
Bizler deyiz, çok teşekkür ediyorum. Güzel bir mekandayız.
Evet.
Hoş, nostaljik bir ortamdayız. Bugün sizinle muhabbet sofrasında muhabbet edeceğiz. Sizleri biz yakından tanıyoruz. Bir de seyircilerimiz için kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
Tabii ki bin dokuz yüz yetmiş bir Yozgat Merkez doğumluyum. Ee, ilkokulu memleketimde, ortaokul lise Kayseri'de yatılı olarak okudum. Daha sonra e, üniversite iktisat bitirdim. Özel sektörde çalıştım. iki bin on dört yılında Ankara'da ikamet etmeye başladım. Kamuda çalışmaya başladım.
Evet, sizin gibi kamuda çalışıp da kültür, sanat, edebiyatla ilgilenen son derece az sayıda ama kıymetli insanlar var, kıymetli isimler var. E, İki güzel kitabınız var. Biraz sonra bu kitapları da sizlerden dinleyeceğiz.
Evet.
Ama önce e, yazmaya nasıl başladınız? Şiir yazıyorsunuz ama özellikle öykü yazıyorsunuz siz.
Evet.
Hikaye yazıyorsunuz. E, yazmaya nasıl başladınız?
bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum ve bir köyde doğdum. Köy çocuğuyum ve doğduğum yıllarda çok imkansızlıklar içerisinde bulunuyorduk malum o yıllarda. Fakat birçok eksiğin olduğu bir evde kitap, dergi, yayın gibi şeylerin bol olduğu bir evde büyüdüm. Abilerim yüksek okul okuyordu. Köyde herkes şehir dışına gidip okuma imkanı yokken. Bir de dedemizden gelen bir hocalık geleneği var. Dedemizin payitahtta e, Kapıkulu Sipahilerinde müderris olduğu söylenir. O hocalık geleneğinden e, bizim evde yayın çoktu yani. Ben de orada onları okuya okuya, henüz ilkokula gitmiyorken okumayı söktüm. Ve onu sökünce de yani ben de bunlar gibi yazmalıyım diye ta o zaman içimde bir heves. Daha sonra ilk yazma hikayeme gelince ilkokul dördüncü sınıftayken e, ilkokul öğretmenimiz e, yirmi üç Nisan törenlerinde okumak üzere benden bir şiir istedi ve bu şiirin kitaplarda, okul kitaplarında, ders kitaplarında olmayan farklı bir şiir olmasını istedi. Az çok bizim evdeki e, durumdan haberdar olmalı ki böyle bir istekte bulundu. Ben de bir dergide iki kıtalık, ismi de hatırlıyorum, Vatanım diye bir şiir buldum. Fakat bana az geldi bu. Oturdum sabaha kadar onu on kıtaya tamamladım. Ertesi gün öğretmenime götürdüm. Baktı, bunu nereden buldun dedi. Öğretmenim şu iki kıtasını dergiden buldum. Geri kalanını ben yazdım dedi. Çok hoşuna gitti. Ve daha henüz ilkokul dördüncü sınıftayken bir yerde kendi yazdığım diyebileceğim bir şiiri kürsüden E, köy halkına, okul öğrencilerimize okuma e, nasip oldu bana, kısmet oldu.
Ne güzel. Daha sonraki maceranız
Daha sonra yine lise yıllarında bu sefer bir edebiyat hocamız, Kayseri'de okudum, yatılı okudum demiştim. Vazife verildi yine bana edebiyat öğretmenimiz tarafından. O da malum Mimar Sinan, e, Kayseri Ağırnas doğumlu olduğu söylenir, oradan devşirildiği söylenir. E, onun adına hafta düzenleniyor orada her yıl. Ve Mimar Sinan etkinlikleri için, e, haftası için benden Mimar Sinan konulu bir şiir yazmamı istedi. Çünkü okullar arası bir yarışma varmış. Ben de yazdım. O da birinci oldu. Okulumu temsilen yazdığım bu şiir de birinci oldu.
İki öykü kitabınız çıktı. Bu öykü kitaplarınızda ne anlatılıyor? Buradan kitaplarınızı da değerli seyircilerimize e, göstermek istiyoruz. Bir Zamanlar Bozkır'da Sudan Sebepler. Öykü kitabının birisi bu. Biraz sonra Abdurrahim Bey'den ayrıntısını dinleyeceğiz. Bir diğeri de Hayal Olsun. Ee, yine bir öykü kitabı. Ee, bu öykü kitapları hakkında biraz bilgi verebilir misiniz e, seyircilerimize?
Ee, ona geçmeden önce hikaye yazmaya nasıl başladım? Dilerseniz onu bahsedeyim.
Memnuniyetle elbette, buyurun.
Şimdi ben bahsettim hep şiir şiir. Ee, şiir yazıyorum. Hala da şiirlerim çeşitli edebiyat dergilerinde yayınlanıyor ama şairlik iddiam yok. Biraz daha iddiam e, öykü, hikaye üzerine. Ee, malum e, halkımızın, kamuoyunun çok yakından tanıdığı T R T'nin Güzide dizisi Gönül Dağı. Onun çıkış noktası Mustafa Çiftçi, yine bizim memleketten hemşehrimiz.
Evet, buradan e, Mustafa Çiftçi'ye, değerli hemşehrimize selam olsun.
E, ilk sezon zaten başlarken Bozkır'ın kalemi Mustafa Çiftçi'nin hikayelerinden esinlenilmiştir diye başlıyordu dizimiz. Biz Mustafa Çiftçi ve diğer dört beş arkadaş bir çekirdek kadro uzun yıllar yedi sekiz sene okumalar yaptık. Bunların bir kısmı tefsir okumalarıydı. Daha sonra dünya klasik, Türk, Batı, Rus edebiyatından okumalar yapıp bunlara hafta aşırı toplanıp aramızda kitapla ilgili değerlendirmeler yapıyorduk.
Tefsirle başladınız ama öyküye doğru <laughs> evrildi bu.
Evet. Hikaye, roman, öykü, klasikler.
Ne kadar güzel.
Ee, ve bu okul oldu bizim için. Bu okuldan beni de sayarsanız Mustafa ile birlikte iki tane e, böyle yazar çıktı diyebiliriz.
Ne güzel.
E, bir zamanlar Bozkır'da, buna gelince malum yaşadığımız yer Bozkır, e, Orta Anadolu, oranın insanıyız. Dolayısıyla e, beslendiğimiz kaynak orası. Ve e, eserlerimize de ister istemez oraya yansıtmak istedik. Bir de çok ötelenmiş, unutulmuş, özellikle edebiyat yazın dünyasında tanzimatla birlikte daha çok Batı özentisinin başladığı dönemde e, Anadolu'nun gerçekleri, olayları, yaşanmışlıkları pek e, şeye alınmamış. O açığı da doldurmak için Mustafa Çiftçi'nin başlattığı yerde ben de devam etmek istedim. Ve yine bir zamanlar Bozkır'da sudan sebeplerle bir seri olmasını düşündüğüm bu esere başladım.
O zaman bu Sudan Sebepler kitabı bu serinin ilki oluyor değil mi?
Evet, ilk kitabı.
Evet.
Evet. Ve burada bunu sudan bahsettik. Ateşle, toprakla ve havayla devam edip Dört elementi tamamlamayı düşünüyorum. İnşallah Allah ömür verirse.
Tahtaya da sıra gelecek mi acaba?
Tahtaya da gelir.
Evet, filmden esinlendiğimiz için aklımıza böyle geldi.
Ee, evet. E, fakat diğer kitabımız Hayal Olsun. Bunlardan bağımsız. Yine Orta Anadolu, Yozgat, Kırşehir, Ankara, Kırıkkale, Kayseri ama biraz daha kentli hikayelerin olduğu bir kitabımız.
Evet. Ne güzel. Hikayeye e, bakışınız nedir e, Abdurrahim Bey? Yani hikaye size göre nedir ya da hikaye yazmak ne ifade ediyor?
Hikaye yazmak bazen e, benim için sığındığım bir ana kucağı ya da liman ya da kale. Ve bazen e, isyan ettiğim bir e, şey, pusat kuşandığım. Yani duruma göre değişiyor. Herhalde yazmasam e, çok e, kendime kapanık farklı bir dünyalara giderdim. Onun için e, bulunduğum ruh haline, ortama göre değişiyor. E, çok şey ifade ediyor benim için.
Yine bizim Yozgat'ımızda, memleketimizde Sorgun'da çıkan Çare adlı bir dergimiz var. Buradan e, yayın yönetmeni Mustafa Mete Bey kardeşimize ve yine yayın kurulunda ona destek olan e, Genç Yürekler Dergisi'nin danışma kurulu üyesi olan Kamil Büyüker, Kamil Büyüker kardeşimize de selam gönderelim.
Mustafa Mete hocamıza.
Selam olsun. Siz e, burada bir röportajınız yayınladı sizin yakın bir zamanda.
Evet.
E, arkadaşlar sizinle güzel bir çalışma yaptılar ve yayınladılar. Bu röportajın içeriği hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
E, bir şekilde haberdar olunmuş. E, yine sanırım Mustafa Çiftçi'nin e, bir temasıyla olmuş. Ve bu söyleşiyi yaptık. E, onun ardından da yine Sorgun'da düzenlenen bir kitap fuarına katıldık. E, Sorgun bu anlamda e, edebiyat çalışmaları, yayın çalışmaları anlamda ilin e, yüz akı olmuş. E, burada da sizin sorduğunuza benzer sorular, işte e, hikayenin benim için ne ifade ettiği, e, eserlerimin nasıl meydana geldi, nasıl yazmaya başladığımla ilgili sorular soruldu. Ben de özgün, iş, içtenlikle olduğu gibi samimice cevapladım. E, yayınlandı. Teşekkür ediyorum onlara da.
E, Genç Yürekler dergimizin on birinci sayısında sizin bir şiirinizi e, yayınladık.
Evet.
E, henüz şiir kitabınız yok ama yayınlanmaya hazır hacimde bir e, şiiriniz de e, mevcut.
Evet.
Ne zaman basılacak şiir kitabınız?
Ee, şiir, dediğim gibi şiir yazıyorum. Bazıları yayınlanıyor ama çok şairlik iddiam yok. Kendimi o kadar yetkin göremiyorum. Ben az önce bahsettiğim projemi en azından tamamladıktan sonra hikayelerle ilgili, daha sonra belki bir roman olabilir ama o arada biraz daha birikir veya kalite yönünden biraz daha çoğaltırım şiirlerimi.
Hı hı. Peki e, Abdurrahim Bey, e, Hikaye kitabınızı serileştireceğinizi söylemiştiniz. Onunla ilgili üç kitap daha çıkacak.
Evet.
Ee, o zaman siz daha çok hikaye alanında gelişmek istiyorsunuz.
Tabii ki.
Hedefimiz nedir? Ee, bununla topluma, insanlara öykülerle neyi anlatmak istiyorsunuz siz?
Bozkır'da olduğu gibi yani geçmişten bugün günümüze ecdadımızın, babalarımızın yaşadıklarını unutuluyor çoğu. Çok hızlı gelişiyor. Teknolojik gelişmeler, iletişimle ilgili gelişmeler çok hızlı. Bunların unutulmasını istiyorum. O şiveler, onun içerisindeki ağızlar, o zamanki imkansızlıklar içerisindeki yaşanmışlıklar ve geçmişten bugünümüze köprü olmak istiyorum.
Evet.
Buradaki gayem bu. Unutulmasın, kayda geçsin. İnsanların hafızasında tazeliğini, diriliğini korusun istiyorum. Ee, ve hikayeden maksat mesela insanlar yazma hevesiyle başlıyor ve direkt roman yazmaya kalkışıyorlar. Fakat hikaye e, yazarak başlamak bence daha makul.
O zaman demektir ki bu ileriki aşamalarda e, romana doğru da yönelme e, durumunuz vardır.
Tabii kesinlikle kafamın içinde böyle bir arzum var. Ama e, pişe pişe hikayelerle bu tecrübeyi edine edine e, oraya ulaşmak istiyorum.
Evet. İnşallah. Çalışmalarınızda, yazı hayatınızda, özel hayatınızda, iş hayatınızda sizlere başarılar diliyoruz. Bol okuyucular diliyoruz. Güzel imza günleri diliyoruz Abdurrahim Bey kardeşim. Programımıza geldiniz, şeref verdiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Bu ben de çok teşekkür ederim ama son olarak bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, lütfen.
Bu, bu söyleşide de başka yerde de bana soruluyor. E, yeni yazmaya başlayanlara ne tavsiye edersiniz diye.
Evet.
Onu da söyleyip bitireyim.
Lütfen buyurun.
E, ben ortaokul çağında ünlü bir yazarımızın konferansına gitmiştim. Merhum Yavuz Bahadıroğlu. Ona da o çok eser veren birisi. Çok kitabı var. Bu kadar çok kitabı nasıl yazıyorsunuz diye sormuşlardı. O da, o da okudum, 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 yazdım demişti. Bana da sorulduğunda ben de şöyle diyorum. Yaklaşık kırk yıl okudum. Yeni yeni yazmaya başladım. Yani yazacak kişiler okusun. Ben bu yaşta, bu saatte e, günlük ortalama seksen yüz sayfa kitap okuyorum. Okumadan yazma olmaz.
Peki. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim bu imkanı verdiğiniz için. Ayrıca bu mekan çok güzel. Ee, insanlar çıkıp çıkıp gelsinler.
Evet.
Buradayız. Burası e, Türk Pusat Müzesi. E, kalenin dibinde Ankara'da.
Evet. E, Muhabbet Sofrası'nın değerli izleyicileri, kıymetli dostlar, bir programın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.